Abi! Abi!
Ergün Bey! Çabuk!
Abi ne oldu?
Ergün Bey ara ambulans ara çabuk! Dayan Nesrin, dayan. Dayan güzelim, dayan.
Alo, Hızır Hacı. Hemen otoparka bir tane ambulans.
Çabuk lan!
Tamam hadi hızlı ol. Abi.
Ergün giderse yaşayamam Ergün.
Hiçbir şey olmayacak abi. Bugünleri de atlatacağız. İyileşecek.
Ergün ben onsuz yaşayamam Ergün. Beni bırakıp giderse Ergün kendimi öldürürüm.
Abi. Kendine gel. O oradan iyileşerek çıkacak.
Nesrin Vadioğlu'nun yakını.
Buyurun.
Tüm müdahalelere rağmen hasta kurtaramadık. Kurşun alındı. Çok kan kaybetmişti. Başınız sağ olsun.
Gel! Ne yaptınız? Halledebildiniz mi işi?
Efendim Erkin Bey'in karısını vurduk.
Lan ne demek karısını vurduk?
Hedef şaştı efendim.
Lan ne demek hedef şaştı? Biz profesyonel iş yapmıyor muyuz oğlum? Nasıl bir keskin nişancı adamı değil de karısını vurabiliyor?
Bir daha olmaz efendim.
Alın bunu!
Abi yapma abi. Abi, abi gözünü seveyim.
Gel şuraya.
Abi yapmayın abi bir daha. Abi abi.
Efendim Cahit. Erkin'in eşi mi ölmüş? Nasıl? Nerede? Şerefsizler. Hangi hastanedelermiş? Tamam ben geçiyorum, sen de gel hemen. Raconda var mı böyle şey? Eşini vurmuşlar kadın. Düşman da olsak bir başsağlığı dilemek gerekir.
Abi, Ragıp'ın ne iş var? Dur bakalım.
İndirelim.
Bırak bırak.
Başın sağ olsun Erkin Bey.
Sağ ol Ragıp.
Eşinizi vurmuşlar.
Vurdular karaktersizler.
Nasıl oldu?
Gidiyorduk. Atapark'ta yürüyorduk. Şerefsizin biri sniper koymuş yukarı. Aldılar canımı Ragıp.
Kimin adamıymış öğrenebildin mi?
Bilmiyorum Ragıp. Öğrenmem lazım.
Canın yandı Erkin. Tahmin edebiliyorum. Nesrin'i kimin öldürdüğünü biliyorum.
Kim öldürdü Nesrin'imi?
Şimdilik orasını boş ver. Büyük güçlere sahip. Tek başına başa çıkamazsın.
Ne yapacaksın?
Bu yolda beraber yürümeliyiz. Beraber halletmeliyiz o adamı.
Tamam Ragıp. Beraber olalım.
Tamam, anlaştık.
Gir! Bunlar bir işi becerememişler. Erkin'i değil karısını vurmuşlar. Bütün planınız alt üst oldu. Erkinler ne durumda?
Erkin Bey perişan halde. Erkin'le Ragıp işbirliği içerisine girebilirler.
Bu zaten beklediğimiz bir şeydi. Sana güvenmeye başladılar mı?
Çoktan. İzin verirseniz ben bu işi hallederim.
Tamam. Sen ne yapacağını biliyorsun. Git de işi hallet.
Neredesin Lazati sen? Nesrin'i vurdular. Nasıl kim vurdu? Nereden bileyim oğlum ben kimin vurduğunu?
Ben yengeyi kimin vurduğunu biliyorum usta.
Salak herif.
Şutterfeller. Düştün elime. Bitireceğim bu sefer seni.
Bu yaptığının bedelini ödeyeceksin.